Haydi hamma katta rahmat. Çok teşekkürler Aksakalar adına düşüncelerinizi bizlerle paylaştığınız şümet, için. Şimdi gibi, sözü e, Sayın e, sekre Genel Sekreter'e vermek Burmattu istiyorum. E, sayın Buyurun. Türk dünyasının cilt türünün gesepetten joy maksatında izde kutkaru doktorun cönetip гуманитардык жардамын жиберүү аркылуу көрсөткөн лидерлерибиздин бүгүн анкарага чогулушу дагы бир ирет тастыктап жатат кылым каргаш болгон бул апат күчүбүз биримдикте экенин кайтадан далилдеди буга байланыштуу мен түркиянын президентиурмат режеп тайп жана боордуш түркөне дагы бир ирет дилимден көңүл айтам

O sollu vakta belli geçinirse başında evet, Azerbaycan tarafı sunuşturan da ile bir resmi samit yılda bir yolu oluşturulup, şu anda olağanüstü olup, bir zirve to to formatında, formatında toplanmış bu bulunmaktayız. Azerbaycan tarafından da önermiş olduğu gibi bugünkü sebep ve bu şekilde zilala, gayri resmi zirvelerin en azından bir olup, yılda, yılda, yılda bir kez daha Cenab-ı Hakk'ın düzenlemek bir tuhaf bir tuhaf bir Gert Tiro'nun birinci günden lider, tartıp bizde müçhözene bayı saçma mülekit Özgü Çökırdağlar'a coğuttu mekemeleri Türkiye'nin afat Özgü Çökırdağlar başkanmalarının tırız hızmaşı bu Gert Tiro'nun bizde müçhözene bayı Acil durum ve çalışan bakanlıkları Afat ile koşup, yakından işbirliği yaparak mümkün yaparak olan her türlü yardımı yaptılar. Bu, bu yardımlar içerisinde sahra hastaneleri, ekipman sağlanması, ilaç sağlanması da bulunuyordu. Aynı zamanda bu konuda çalışan uzmanlarımızın sağlanması, Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız, hatta öğrencilerimiz bile gönüllü ülörlerden birinci olup gidirlerüzden dengeyi getirip bizden alkolörün işçileri binistirleri cenan özgür çocuklar bu boyunca çok kadar cide de korkulur da cirdiye bolgunaymakta da varıp kutkarıştirin gövunu koşum çakan da cirden gireyken cirden bilip geçti. Baş sağlığı e, dilekçimiz. Doktor Kungo sözü olan e Karabakh sonuçunda andenge inerlerüzde e olup cenge siyasi kopsuz maselerde de biri biri bizde calsızlık altıbanıyla ziyaret eden. E, yetkililerimiz tarafından, tarafından ifade edilmişti. Biz Türk çatışmasında Türk halkının kardeşlerimizin Türk, e, Türk kardeşlerimizi kendini yalnız yalnız diğer, e, diğer zorluklarda nasıl yalnız bırakmadıysak şimdi de yine e, aynı, de, de, aynı şekilde bu zor zamanlarda da birbirimizi yalnız e, e, bırakmayacağız. Korkut, baba Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakü zirvesinde. Şimdi bir dost, günde çakırtıp gelip, Kara günü çakırıpsız gelip. E, dede bu Türk memleketleri buluş elimge tayinip Dost Türkiye'nin Dost iyi günde çağrıldığında kötü, kötü günde ise çağrılmadan gelenler demiştiniz. Alma e, alma bizler de Türk devletleri olarak Türkiye'yi işte. ve kardeş Türk de milletini de Türk yalnız bırakmadık. Başka e, ee, Ankara Türkiye Türk Türkiye'ye bu zor zamanda sunulan yardımları tekrar ifade etmenin gerekli olmadığını maddur. düşünüyorum. Ancak ben de şansen Türk devletleri teşkilatı genel sekreteri genel olarak Zilzala deprem bölgelerimiz yani deprem ve e, burada anı, yerel yetkililerle görüştüm. Aynı araların, zamanda burada oluşturulan yolculuk, e, kampları boyu gördüm. Mağlamat, Diğer Kalarda ülkelerin yaptırdıkları sahra hastanelerini gördüm. Aynı zamanda bölgedeki, afet bölgesindeki ihtiyaçlarla ilgili bilgi aldık ve tez arada daha sonra e, kendi ülkelerinden daha fazla yardımda bulunmak isteyenlere bu bilgileri, bilgileri aktardı. Bu afet Coymin bize şunu gösterdi. Varım, bizim yarandık korunu mekanizm durumlarla başa çıkabilmek için, müdahale edebilmek, edebilmek için ciddi adımlar atmamız gerekiyor ve sanırım. teşkilatımız kapsamında da Burmak buna yönelik bir mekanizma başarı. oluşturmamız gerekiyor. Özgürüzler ee, Cakşı Bilgen'de üçürde dünyanın içinde bizim regionun terim özgürü prosesleri de düşer Bildiğiniz gibi bölgenizde bölgemizde de dahil olmamız dünya şu anda e, çok zor bir dönemden derin bir değişimden geçiyor. Eylül Aralık Arenada da bu, bu sistem alır olduğu Osoğuzga, gibi büyük siyasi migrasi, dönüşümlerin merkezinde de meydana başka bir, bir bölge. sistemler siyaptı. Yaşamıza tüz tüzden, Arenadaki bu sistemsel değişimlerde, değişimlerde güvenlik göç, göç, enerji ve diğer sektörlerdeki sektörler, krizler da. gibi hayatımızı Şunda doğrudan etkileyen sorunları barışlık kadar getiriyor ve bu olguda bizi zor kararlar almaya zorluyor. Ancak ruhunun e, oldu. Bu bağlamda bu sizler tespit eden e, ve tarafı zorluklar tarafı olmasına rağmen Türk e, belirli fırsatlar da ortaya çıkıyor. Da ortaya çıkıyor. E, bu da e, de Türk Devletleri canlı, arasındaki de işbirliğinin de güçlenmesi, kardeşlik ve dayanışma ruhunun güçlenmesidir. E, sizlerin rehberliğinde Türk teşkilatı, Devletleri Teşkilatı çerçevesinde ilişkilerimiz ve çok taraflı işbirliğimiz çok olumlu bir şekilde gelişmektedir. Teşkilatın Genel Sekreteri olarak Arttırdı. Ülkelerimiz arasında birlik havasının durumuna, oluşmasında liderler Türk Devleti teşkilatı platformunun büyük rol oynadığına yürekten inanıyorum. Teşkilatımız kendini, kendimizi kardeş halklar olarak tanıma yeteneğimizi arttırdı ve eminim ki. Halklarımız, milletlerimiz daha da yakın hale gelmek için bundan sonra çalışmalara devam edecektir. Son iki İstanbul ve Semerkant zirvesinde alınan tarihi kararlara dayanarak işbirliğimiz çeşitli seviyelere yükselmiştir. Artık çok daha büyük çaplı bir kuruluş haline geldik. Teşkilatın sadece adı değişmedi. Aynı zamanda yapısı da değişti. Bu bağlamda Semerkant'ta kabul edilen 2022 orta koridor stratejisi ve Türk Tayyip dünyası Temiz yolu 2040 tir, permis, ulaştırma alanında ortak koridorundan bugün e, anı, Çin, Kırgızistan, Özbekistan demiryolu da dahil olmak üzere ekonomik iş birliğini hayata bol geçiriyor. Bol bol Aynı zamanda lojistikte e-tır, gümrük alanında e izin, turizmde teberrük ziyaret, olup, e, yatırım fonu inşaatı, kuraklıkla kaldır. mücadele merkezi açılışı gibi ala, projeler adından projeler, sadece bölgede değil de dünyada da söz ettiren bir kuruluş haline gelmemize sebep oluyor. Uluslararası bir kuruluş olarak Yukarıda belirlenen ee, yeni girişimde paracana, bulunduk ve bunları, bunları olarak, e, üye devletlerin an içinde değerlendirmesine sunduk. Bunlar e, ticaretle ekonomiyle e, ilgili, e, ekonomiyle ilgili, sınırla ilgili, e, sınırlarla e, ilgili Aisyen, Hirel, ve diğer Hirel, konularla ilgili e, e, iş projeler. Iş projeler bunların içerisinde için Türkiye, Ortak Türk e, çalışmaların yapılması, yapılması e, böyle kuruluşlarıyla bunlar da var. ASEAN gibi, Birleşik Notlar uyumunun, Habitat uyumu menen, bunlar e, bunda kollaşıp, cephnlerde bu projeleri, diğer projekte, kuruluşlar bilgiye, gibi de e, aynı şekilde. Olsun. Birleşmiş Milletler'le de, de Türk Devletleri'nde e, kentsel, de, kentsel gelişim projelerinin ortak uygulanması amacıyla da bir mutabakat al bu imzaladık. Şarkı, e, bunları da göz önünde bulundurarak e, e, Kazakistan'ın Türkistan şehrinde Türk gerçekleştireceğimiz turumlu, şiratörü, bir sonraki e, zirve bir zirvemizi, işte bugüne kanser, kadar, de, kadar almış olduğunuz kararların uygulanması ve... Özbekistan Rumat, Cumhurbaşkanı, başları, Türk Devleti Teşkilatı Başkanı Sayın Mirziyoyev'in oluşturduğu Kişim Kişim başkanlık Kişim konsepti Kişim ve yol haritası çerçevesinde de etkili bir toplantı bir olacağına inanıyorum. Sayın Devlet ve Hükümet, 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 Hükümet Başkanları, Genel Sekreterlik Makamı'nda geçirdiğim kısa süre zarfında nazik kabulleriniz için ve görevimde sizlerden aldığım destek ve rehberliğiniz için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çenek Ve yatkan, Ramazan aylarındaki e, Nevruz bayramımızı şimdiden açımdan, e, solup, e, kutluyorum. Paskalya'mızı e, şimdiden kutluyorum. Namancı, e, Macar Türkiye kardeşlerimizi Paskalya'sını kutluyorum. Hepinizde. Samit'te çok orkudan geldi. De Uyuşturucuna saltıcılığı memnun e, olsun. Bir riyat, barış dindiren. ve huzur ve çok kalkınma, kalkınma ver, e, diliyorum. Başladım. Ve ev Barımız sahibimiz kalp, Sayın al. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a misafirperverliği ve bizi e,